Evet arkadaşlar, bir tane de yeni dil videosu yapalım. Şimdi bura sakin bir yer bulmuşken. Bu Almanca, Hollandaca'dan bahsettik zaten. İspanyolca bazen küçük kitaplar okuyoruz. O yüzden bu sözlüğümüz var. Yazıları küçük ama idare eder. İşte bu taraftan Espanyol, Fransız, buradan Fransız, Espanyol. Çok cici bir sözlük işte böyle. Yani taşıması çok kolay. Kırmızı farecik diyebiliriz. Ondan sonra işte diğer yöntemleri biliyorsunuz. İşte kitapların PDF'lerini yüklemek, kitap edinmek, graded readers. Ondan sonra Die Welt derken ben evet The Guardian'ı okudum ama Die Welt'e tekrar mesela oradaki haberleri okudum ya, Die Welt'e şimdi telefondan da okuyabilirim yani. İşte İngiliz basını okuyup sonra ardından Alman basını okuyorsunuz. Oradaki tüm terimler yerleşiyor. Zaten orada kullanılan dil bu Sophie'nin falan çok altında yani arkadaşlar. Neyse şimdi bir de dilleri 7 gruba ayırdık ya. Aslında 7 dakikaya yakın yapıyoruz yeni bir dil öğrenme videolarını ve bu 7 dilin sınıflandırmasını hızlıca söylüyoruz, tamam mı? 7 dil derken şöyle ilk 3 dil ayırmadan söyleyeyim işte. Latin dilleri, Cermen dilleri ve Slav dilleri arkadaşlar. Dördüncü grupta 4 dil var. Bunlar aslında Letonca, Litvanca, Albanian İngilizce söylersek, Shqiperia, Arnavutluğun ismi neyse. Elliniki de Yunanca. Yani aslında Albanian'ı İngilizce söylerseniz diğerlerini orijinalda okusanız hepsinde E ve L harfleri var en başta, tamam mı? L, E, E, L. Ve bundan 4 tane var çünkü Bask dili biraz Asya kökenli olabilir diye dil bilimciler arasında tartışma konusu. Bask dilini zaten radikal diller grubuna alacağız. Türkçe, Macarca, Fince, Estonca ile beraber 5 dil var. Bak 4. grupta 4 dil var. 5. grupta 5 dil var. 6. grupta 6 Asya dili var. Çince, Korece, Japonca, evet sonra da Hintçe, Sri Lanka'nın dili Sinhalis ve bir de Tay dili, Tayland'ın dili. Tamam, 7. grupta da 7 dil olacak. Bu aslında PAO dilleri diye geçiyor. Ben de işte Pasifik, Afrika ve Okyanusya dilleri. Yani Afrika'da 4 dil var. İşte Giz alfabesi kullanan 2 dil var. Amharik, Tigrinya arkadaşlar. Ondan sonra Swahili var. Bir de Malagasi var. Malagasi de Polinezya dillerine benziyor. Sonra da 3 tane Polinezya dili var. Malay, Tagalog ve işte Javanese ya da Endonezya'nın dili her neyse. Javanese diyelim şimdilik çünkü o insanlar hep orada ya.
O yüzden evet, bunlar aslında normalde Polinezya çok adadan biraz daha doğuda kalıyor yani. İşte Güney Pasifik'te falan kalıyor ama yani şimdilik öyle sınıflandırdık arkadaşlar. Evet. Bunlar aslında ya Giza alfabesiyle yazılan iki dil dışında hepsi kolay diller. Aslında Afrika'ya ayırsak 8 ayrı grup oluyor, fark etmiyor. Son iki grubun nasıl yerleştiği önemli değil. Hepsinin öğrenme metodu var. Hepsini açıklıyoruz. O Etiyopya dilleri oluyor bu ikisi. Bunları biraz az işledik aslında diğerlerine göre. Swahili'yi neredeyse hiç işlemedik. Ama bu işte Amharik ve Tigrinya dışındaki tüm dillerin işleyiş mantığı aynı. Çince'nin ayrıca özel bir yeri var. Çince biraz sıkıntılı bir dil çünkü ne derler? Ya sıkıntılı demek istemedim de zaman alan bir dil yani Çince, tamam mı? Böyle çok zaman alan bir dil hem de duruma göre. Ama eğlenceli aynı zamanda. Çok eğlenceli. Bence problem Çince öğrenmek değil, Çince'yi Türkiye'de öğrenmek. Çünkü Türkiye'de zaten herhangi bir şey öğrenmene karşı çıkıyorlar. Özellikle Ankara'da. Çorumların çok olduğu mahallelerde, mesela burada belki Bahçeli'de kimse umursamaz öğrenmenizi ama şu taraf hep Çorumlu yani. Böyle bir yerde öğrenmeniz şey gibi, suç gibi bir şey yani öğrenmek. Maalesef işte Çorum derken Yozgat, Çankırı hepsi aynı muhabbet işte. Bunlara göre hayat sadece tüketmek, üremek, işte her şey sembolik yani. Neyse, bizim amacımız öğrenmek, ortam yani. Ortamınızı iyi ayarlayın demek istiyorum. Aslında Ankara öğrenilmesi zor bir yer yani. Mümkünse Ankara dışında öğrenmek lazım. Öğrenmek için Ankara'nın dışına çıkmak lazım. Çünkü Ankara yani, evet, bunu ben de yapmayı planlıyorum zaten. Şu an çok yaklaştım konsept olarak da. Çok yakında yani İzmir her ne kadar zor ve pahalı bir yer olsa da İzmir'den başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Sonrasında işte Eskişehir, Balıkesir, Bursa, o videoda saydığım iller işte Muğla, Antalya, Mersin. Evet, bu 7 il gündemde arkadaşlar. Evet, Bursa, Balıkesir, İzmir, Eskişehir, Muğla, Mersin, Antalya, bu 7 il gündemde şu an. Antalya ile aslında sadece orada defter kitaplarım orada mahsur kaldığı için önemli. Yani Neyse, yeni bir dil öğrenmekten çıktık da bu ortamla ilgili konuşurken bu kadar uzadı arkadaşlar. 7 grup dilden bahsettiğim için bir önceki videoda böyle uzundu. Artık uzun videolarda kim izleyecek kim izlemeyecek bilmiyorum ama bu videoların kalitesini artırmak için bunu yapmak gerekiyor ama tabii insanların ne tür bir beklentisi olduğunu da bilmiyorum. Bu bilgiler kolay edinilmiyor. Çok zaman alıyor. Yani sadece Çince değil zaman alan dil arkadaşlar. Bunu da aklınızın bir köşesine yazın. Japonca da çok zaman alan bir dil mesela. Hani aslında o zor tablolar da o anlama geliyor. Dillerin zorluk tablosu var ya. Yoksa konsept olarak Arapça mesela aşırı kolay bir dil. Biraz kuralsız ama Arapçanın zor diller listesinde mesela Çince'den sonra ikinci sıraya alınmasının sebebi işte 12 milyon kelime muhabbeti. Büyük bir ihtimalle başka bir şey değil yani. Zamana göre falan liste yapmış olabilirler. İyi günler. Have a nice day. Bye.